Denizli'de tanınan halk müziği sanatçılarından Kadriye Kaymak, derlediği türkülerin geleceğe taşınmasını sağlaması dolayısıyla Kültür Bakanlığı tarafından somut olmayan kültürel miras taşıyıcılarının tespit ve kayıt işlemlerine ilişkin yönerge uyarınca mahalli sanatçı unvanı aldı.
Yüzüğüm var al taşlı, al dedim mavi taşlı.
Denizli'de uzun yıllar müzik öğretmenliği yapmasının ardından emekli olan ve Anadolu Kadınları Türk Halk Müziği Topluluğunu kuran Kadriye Kaymak, aynı zamanda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan türküleri derlemesiyle tanınıyor.
Yarim gelmedi, gözlerim ondan yaşlı. Haydi nina nina nina, kızım nina nina nina. Haydi nina nina nina, kızım nina nina nina.
Yüzüğüm Var Altaşlı ve Hey Bostancı Bostancı gibi Denizli'nin kırsal bölgelerindeki kına gecelerinde söylenen müzikleri derleyen Kadriye Kaymak, derlediği müzikleri T R T'ye de yolluyor.
Yesin demiş, eğer çok seviyorsa kendisi yesin demiş. Nakdir nina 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 da hanım nina nina, kızım nina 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 da canım nina nina. Nakdir nina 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 da hanım nina nina.
Sanatçı tarafından derlenen kına havalarıyla türküler T R T repertuarından geçerek gerek ulusal gerekse yerel radyo ve televizyon kanallarında yayınlandı. Yaptığı çalışmaların Kültür Bakanlığı tarafından incelenmesi sonrasında Ankara'ya çağrılan halk müziği sanatçısı Kaymak, bakanlık tarafından mahalli sanatçı unvanı alarak sanatçı tanıtım kartını teslim aldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Eğitim Genel Müdürü Okan İbiş tarafından onaylanan sanatçı tanıtım kartını teslim alan Kadriye Kaymak'a kültürel mirasın bugünlere taşınmasında yaptığı katkılardan dolayı teşekkür edildi.
Anama babam esirime, sektiremin yenimi kestirime. Eğil kavağım eğil, dilinden aldım çil.
Mevcut belgeyi aldıktan sonra Denizli'ye dönen Kadriye Kaymak hem koro çalışmalarına hem de derleme çalışmalarına devam ediyor. Aldığı belgeyle ilgili yaşadığı mutluluğu DEHA T V ile paylaşan halk müziği sanatçısı Kaymak, amacının Anadolu kültürünün ayrılmaz birer parçası olan müzik eserlerini geleceğe taşımak ve bu eserlerin unutulmasını önlemek olduğunu belirtti.
Denizli'de birçok derleme çalışmaları yapıyordum. Bu derleme çalışmalarım T R T'ye gönderiliyordu. Yani ulusal kanallara gönderiliyordu.
Onlar e, çağırdılar, Kültür Bakanlığı tarafından çağrıldım Ankara'ya. Orada bir değerlendirme kuruluna aldılar beni. Daha sonra da e, somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olarak e, ödüllendirdiler. Ben de çok mutlu oldum.
Anadolu'nun her bir köşesinde geçmişin izlerinin var olduğuna dikkat çeken Kadriye Kaymak, türküsünden manisine, müzik enstrümanlarından kültürel öğelerle bezenmiş eşyalara kadar köklü bir kültürel mirasa sahip olduğumuza dikkat çekerek kültürel değerlerimize daha fazla sahip çıkılması gerektiğinin altını çizdi.
Anadolu Kadınları Türk Halk Müziği Topluluğumla birlikte tabii birçok çalışma yaptım daha önceden hepsi ama en son bu güzel kızlarımla, bu güzel arkadaşlarımla, annelerimle, ablalarımla çok güzel çalışmalar yapıyoruz Denizli'de. Bunu valilik de, Denizli Valiliği de destekliyor aynı zamanda. Kültürümüzü tüm dünyaya yaymak hedefim. Derleme çalışmalarımı da tüm insanlara, tüm Denizli'ye, Türkiye'ye yaymak istiyorum.